Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin ve lanetullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Esselamu alel Hüseyin ve ala Ali ibnil Hüseyin ve ala evladil Hüseyin ve ala ashabil Hüseyin. Allah Azze ve Celle Muharrem ayı yas ve matemlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'den Mekke'ye, Mekke'den Kerbela'ya hareketi ve Kerbela olayından sonra esirlerin Kerbela'dan Kufe'ye, ta Şam'a ve Şam'dan Medine'ye dönmeleri takriben bir yıl sürdü. Bu bir yıllık hareket hakkında Ehl-i Beyt'in iki yüz yetmiş yıllık yaşamı, yani Peygamberimizden Gıybet-i Suğra'ya kadar hakkında yazılmış kitaplardan daha fazla kitap yazılmıştır. Seminerler, konferanslar, toplantılar, yuvarlak masa toplantıları yapılmıştır. Bu bir yıl için çok şeyler yazıldı, çok şeyler denildi. Bu bir yıllık hareket iyice okunup anlaşılması için, tam anlamıyla konunun derk edilmesi için çok yönlü araştırmaya ihtiyaç vardır. Yani Kerbela olayı her yönüyle incelenmelidir, ele alınmalıdır. Genelde bu hareketi tek yönüyle ele alanlar, inceleyenler istenilen hedefe ulaşamamışlardır. Kimisi tarihi boyutunu ele almış, kimisi ahlaki boyutunu ele almış. Tam bir anlamıyla Kerbela'yı derk etmek için tüm yönleriyle incelemek gerekiyor. Kerbela hareketinin bir boyutu da irfani ve manevi boyutudur. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam hareketinin ilk gününden, ilk başından sonuna kadar, son nefesine kadar irfani ve manevi boyutundan gafil olmadı.
İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşmalarına, mektuplarına baktığımızda Kerbela'nın rahat bir şekilde irfani ve manevi boyutunu görebiliyoruz. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyordu. Rızallah rızana ehlel beyt. Allah'ın rızayeti biz ehli beytin rızayetidir. Nesbira ala belaihi ve yuvaffina ucura sabirin. Bu belalara, bu sıkıntılara tahammül ediyoruz, sabredeceğiz ve o, yani Allah Azze ve Celle sabredenlerin mükafatını, ecrini bize verecektir. İmam Aleyhisselatü Vesselam'ın o son anındaki şehadetine, tabiri caizse dakikalar kala o son anındaki münacatına, Allah'a dua edişine baktığımızda İmam şöyle Allah'a yalvarıp yakarıyor. İlahi rıdan be gazaik. Allah'ım ben senin kaza ve kaderine razıyım. Sabran ela belaik. Bu gelen belalara, musibetlere sabrediyorum. La ma'bude sivak. Senden başka Allah yoktur. Senden başka ibadet edilecek yoktur. Agisni ya gıyasel mustaghisin. Yardım ey sıkıntıda olanlara yardım eden. Dikkat edin İmam Aleyhisselatü Vesselam'ın bu buyruklarına. Hepsi irfani yönüdür. Maneviyatı göstermektedir. İmam Aleyhisselatü Vesselam Kufe yolunda hareket ederken inna lillah ve inna ileyhi raciun dedi. Genelde bu kelime birisi vefat ettiğinde, birisinin vefat haberi duyulduğunda bu kelime denilir. İmam Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındaki oğlu, baba niçin bu kelimeyi, bu ayeti tilavet ettin? İmam Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bir ses duydum. Bu kervan gidiyor, ölüm de bunun peşi sıra gidiyor. Oğlu Ali Ekber, ey babacığım, biz hak üzere değil miyiz? Biz hakla beraber değil miyiz dedi. İmam Aleyhisselatü Vesselam, evet biz hak üzereyiz ve ölümden hiçbir korkumuz yoktur bizim buyurdu.
İmam Aleyhisselatü Vesselam ashabından biatımı kaldırdım, herkes gidebilir dediğinde daha on üç on dört yaşlarında olan İmam Hasan'ın oğlu Kasım, ey babacı, ey amcacığım ben de şehit olur muyum diye sorduğunda İmam ilk önce Kasım'ı tabiri caizse bir sınıyor, soruyor, ölüm nedir ki senin için? Kasım'ın verdiği cevap Kerbela'nın irfani manevi boyutudur. Ey amcacığım, ölüm baldan daha tatlıdır. Ölümden daha güzel şey yoktur buyuruyor. Kerbela hareketini sathı ve yüzeysel olarak okuyan herkes Kerbela'nın maneviyatını görmektedir. Maneviyatını ve irfani yönünü açık ve net bir şekilde görmektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin bi'seti Gadir-i Hum ve imametsiz hedefe ulaşmazdı. Yani Gadir-i Hum ve imamet olmasaydı Peygamberimizin bi'seti istenilen hedefe ulaşmayacaktı. Çünkü Kur'an bunu açık bir dille beyan buyurmuştur. El-yevm ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve radîtu lekumul İslam'e dinen. Bugün sizin dininizi kemale erdirdim. Size nimeti tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim. Dikkat edin ayeti kerimeye. Peygamberimiz Emir-i Mümininin imametini ilan ettikten sonra Allah bu ayeti gönderiyor. Yani bi'set kemala ulaşması için imamet şarttı. İmamet olmasaydı, imamet makamı olmasaydı bi'set naqis olacaktı, hedefine ulaşmayacaktı. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin imameti ilan etmesinde bir korku ve çekingesi vardı ki Allah Azze ve Celle ayet gönderiyor. Vallahu ya'simuke minen nas. Ey peygamberim, hiçbir korkun olmasın, hiçbir çekingen olmasın, çekinme. Allah seni insanlardan koruyacaktır. Bu ayetten de anlaşıldığı gibi ümmetin bir grubu Emir-el Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'ın imametine muhalif olacaktı. Muhaliftiler. İstemiyordular İmam Ali'nin imametini, vilayetini. Tarihi biraz tarafsız okuyan, Vicdanla okuyan herkes rahatlıkla şunu görebiliyor ki Risalet imametsiz, biset ve kadirsiz olamayacaktı. Biset ve Kadir de Kerbela hareketi olmasaydı hedefine ulaşamayacaktı. Peygamberin risaleti, Emir el Mümininin imameti Kerbela hakikatta sigortaladı bunları. Kerbela bunların garantisi oldu. Kerbela hareketi olmasaydı İslam din ve teşeyyüden bir iz dahi kalmayacaktı. Ehl-i Beyt aleyhimussalatü vesselamın esareti de tam anlamıyla dikkatle okunmalıdır. Kerbela olayından sonra Ehl-i Beyt'in esareti iyice tüm boyutlarıyla ele alınmalıdır. Ve yine Kerbela hareketini biraz dikkatli okuyan herkes Kerbela hareketinin de Ehl-i Beyt'in esaretiyle ayakta durduğunu görecektir. Yani Kerbela olayından sonra İmam-ı Zeynel Abidin Hazreti Zeynep salamullah aleyhanın esareti olmasaydı Kerbela Kerbela'da kalırdı. Kerbela hedefine ulaşamazdı. Ehl-i Beyt'in esaret meselesi çok yönlü okunup incelenmelidir. İlk olarak Yezid ve Yezid'in, Yezidlerin Ehl-i Beyt'in esaretinden neyi hedeflemiştiler? Buna dikkat edilmelidir. Ehl-i Beyt imamları şöyle buyurmuşlardır. Allah'a hamdü senalar olsun ki bizim düşmanlarımızı ahmak yaratmıştır. Yani Ehl-i Beyt buyuruyor ki bizim düşmanlarımız aptaldır, ahmaktır. Kerbela olayında Yezid ve yandaşlarının ahmaklığı, aptallığı esaret meselesinde kendisini gösterdi. Çünkü bu savaş Müslüman gayrimüsliman arasında olan bir savaş değildi ki esaret meselesi söz edilsin. Esirler geçtiği her yerde Yezid ve yandaşlarını rezil rüsva ettiler. Yezid ve taraftarlarının aptallığı esirleri Şam'a götürmesiyle kendisini açık ve net bir şekilde gösterdi. Muaviye olsaydı asla esaret olmazdı. Muaviye eğer olsaydı Ehli Beyt'i esir etmezdi. Kerbela'dan hemen sonra sessiz sedasız Medine'ye götürürdü bunları. Kimsenin haberi olmasın.
Bunların hedefi Ehl-i Beyt'i esir almadan bir takım hedefleri vardı. Ehl-i Beyt'ten hoş olmayan ve isyanvari cümleler duymak istiyordular. Yani esaretin verdiği zorluk, o sıkıntılara dayanamayıp isyanvari, isyan edici sözler sarf ederek İmam Hüseyin'in yanlış yaptığını bunlar tebliğ etmek istiyordular. Tam aksine Ehl-i Beyt aleyhisselatü vesselam esareti boyunca, esaretin devamıca amellerinde Kerbela'ya leke getirecek, Kerbela'ya gölge düşürecek hiçbir söz tarihte zapt edilmemiş, tarihe geçmemiştir. İmam-ı Zeynel Abidin ve Hazreti Zeynep salamullah aleyha biliyorlardı. Esaretsiz Kerbela hedefe ulaşmayacaktır. Dolayısıyla İmam-ı Zeynel Abidin ve Hazreti Zeynep salamullah aleyha esaret yolculuğunun meşakkat ve zorluklarına tahammül etmeyi, buna dözmeyi, sabretmeyi ilahi bir vazife biliyordular. Kanıtı ise İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın kardeşi Muhammed Hanifiye İmam Hüseyin'e gitme dediğinde İmam Hüseyin kardeşine şu cevabı verdi. Ateniye Resulullah ba'dema faraktuke. Ey kardeşim, senden ayrıldıktan sonra evime gidip istirahata çekildiğinde rüyamda Resulullah'ı gördüm. Fekale ya Hüseyin uhruc. Bana dedi ki ey Hüseyin hareket et, git. Fe innallaha kad şa'en yarake katilen. Ey Hüseyin, Allah seni şehit olarak görmek istiyor. Hareket et. Muhammed Hanefi'ye hala ki sen gidiyorsun, bari bu çocukları, kadınları götürme. Kendin git, erkekler gidin. İmam Hüseyin şöyle buyurdu. İnna Allaha kad şa'a en yarahunna sabaya. Allah da bunları esir olarak görmek istiyor. Allah bunların esaretini görmek istiyor. Yani Allah biseti, imamet ve Gadir-i Hum'la, Gadir-i Hum'u da Kerbela'yla sigortaladı. Kerbela'yı da Zeynep salamullah aleyhanın esaretiyle, Ehl-i Beyt'in esaretiyle korudu. Ehl-i Beyt'in Kerbela'dan Şam'a, Şam'dan da Medine'ye yolculuklarıyla İmam Hüseyin'in Medine'den Mekke'ye, Mekke'den Kerbela'ya yolculuğunu yan yana koyduğumuzda, bu ikisini bir okuduğumuzda birbirlerini tamamlayan olarak görüyoruz.
Ve birbirlerinin uyum içerisinde olduğunu, sözlerinin dahi birbirlerinin devamı olduğunu görmekteyiz. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam Rızallahı rızana ehlel beyt, biz Ehl-i Beyt'in rızası Allah'ın rızasıdır. Allah ne isterse biz ona razıyız ya da Allah'ım takdirine razıyım cümleleriyle, sözleriyle Hazreti Zeynep salamullah aleyhanın İbn Ziyad'a verdiği cümleyi, sözü yan yana bıraktığımızda Ehl-i Beyt imamının sözünün devamı olduğunu görmekteyiz. İbn Ziyad mel'un Hazreti Zeynep salamullah aleyhaya keyfe ra'eyti sun'allahi be ahike, gördün mü Allah kardeşin Hüseyin'e neler yaptı dediğinde Zeynep salamullah aleyha şöyle buyurdu. Ma ra'eytu illa cemilen, yani İbn Ziyad, biz bu Kerbela olayında, bu esarette güzellikten başka bir şey görmedik. Yine dikkat edersek İmam Seccad Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Zeynep'in sözlerinin İmam Hüseyin'in sözlerinin devam olduğunu görüyoruz. O sözlerin devamı olarak zikredildiğini görmekteyiz. Ehl-i Beyt esirleri arasında bir iki tane masum vardı. Başka masum yoktu. Diğerleri masum değildi. Onca bela, musibet, sıkıntılar görmelerine rağmen tarihin sayfalarında bunların isyanvari bir tek kelime söz söylediği zapt edilmemiştir. Kayıt altına alınmamıştır. Çünkü Kerbela hareketi kıyamete kadar baki kalmalıydı. Esirler de bu görevi biliyordular. Bundan dolayı hiçbir şekilde düşmanın eline bahane vermediler. Çünkü gayb aleminde Kerbela hareketinin unutulmaması projesi çizilmişti. Allah öyle bir proje çizmişti ki İmam Hüseyin unutulmamasın, Kerbela unutulmasın. Bundan dolayı olsa gerek Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Müminlerin kalbinde Hüseyin'in sevgisi kazınmıştır. Adeta hetkedilmiştir, işlenmiştir müminlerin kalbine Hüseyin'in sevgisi. İmam Hüseyin'in şehadetiyle müminlerin kalbinde ebediyeten sönmeyen bir ateş yakılmıştır.
Bu hadisler bu Kerbela'nın unutulmamasının kanıtı ve delilidir ki ilahi projenin bir nevi kanıtıdır bunlar. Ve İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam buyurdu: "Felakum fi usve", ben size örneğim. Yani değerli müminler, değerli kardeşlerim, İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam bizim için olgu ve örnektir. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın ameli, hareketi bizlere birer derstir. Günümüze, hayatımıza, yaşamımıza, hanemize o derslerden pay almalıyız. Allah bizleri İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunu takip eden müminlerden karar kılsın.